Neler yaşattım sana. Yaklaşmaya korktum. Ama şimdi daha çok korkuyorum. Uzaklaşmamdan. Önce annemi kaybettim. Şimdi de seni kaybedemem. Ne olur uyan. Dilan? Dilan! Hayır, hayır, hayır. Hayır sakın. Sakın yumma gözünü. Sakın. Hadi ne olur. Aç gözlerini. Ne olur.
Ceylan gözlü kızım. Kim yaptı bunu sana? Ha? Kim? Nasıl kıydılar sana? Biz hepimiz nasıl kıydık sana?
Babacığım ne olur bırakma kendini.
Zümrüt, bak ne hale getirmişler yavrumu. Bunu yapanlar insan mı şimdi ha? Kim verecek bunların hesabını? Kim verecek bunların cezasını?
Babacığım sen hiç merak etme. Ablam bir uyansın önce. Bir iyi olduğunu görelim. Sonra hepsi tek tek sıra gelecek. Tamam mı?
Adamlar hala Şiar'ı bulamadılar mı?
Arıyorlar. Henüz haber yok.
Aklım almıyor Kerem. Nasıl kaçırırlar?
Şehmuz adamlarıyla daha kalabalık gelmişler. Kesmişler bizimkilerin önüne. Baş etmemiz mümkün değildi. Vermek zorunda kaldık dediği bu.
O adam bulunacak Kerem. Yerin dibine de girse bulunacak.
Merak etme sen. Daha kalabalık bir ekiple arıyoruz. Bulacağız onları.
Sen de git başlarında ol. O adamı bulmadan da gelmeyin.
Tamam.
Bu işi kimin yaptığını söyleyecek misin?
Hayır. Gerekeni ben yapacağım. Bu benim meselem.
İçeride yatan da benim kızım. Benim de meselem.
Onları ben bulup ben cezalarını vereceğim. Sen uzak duracaksın.
Sen söylemezsen ben bildiğim yollarla öğrenmesini bilirim. Ama biraz vakit alır. Şimdi söyle de bir an önce ben de peşlerine düşeyim.
Sana ben hallederim dedim. Uzatma.
Eğer bu işin peşini bırakırsan bana da Seyit demesinler.
Hadi oğlum. Hadi bir kaşık ye. Hatırım için oğlum. Hadi güzelim. Hadi evladım.
Gelin hanıma üzüldü ya. Boğazından geçmiyor demek ki.
Hasan ne demek o? Öyle laf mı olur? Deli deli konuşma Hasan.
Yalan mı ana? Katilin kızını kendi kızı yerine koydu. Acı ama hakikat bu.
Ölümden öte hakikat mi var? Dirisine alıştıysa ölüsüne de alışacak elbet.
Durumu nasılmış? Kefeni yırttı mı yine yoksa?
Vallahi doktorlar pek ümitli konuşmadı. Bekliyorlardı hala işte.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Üçüncü de kefene girer kısmetse. Hı.
Kahvenizi böyle bırakayım mı Azade Hanım?
Koy şuraya.
Siz de içer misiniz?
Yok, istemez.
Bana bak. Annene söyle Kudret'i odasına götürsün.
Annem...
Hastaneye gitti değil mi? Herkes bu kızın uydusu oldu evde. Yazık. Çok yazık. Sen götür o zaman Kudret'i odasına.
Ben de yardım edeyim sana.